Birazdan izleyeceğiniz görüntüler tamamen İstanbul'da çekilmiş görüntüler. Bir tarafı Eyüp Sultan, diğer tarafta Eminönü. Bir tane de diğer tarafta var.
İyisin inşallah.
İyi abi, ne yapıyorsun?
Bayağı kilo vermişsin ama.
He abi ya.
Geçen seneden bu sene geçmiş
Rahatsızlandım abi ya.
Geçmiş olsun.
olsun abi.
Rahatsızlandım biraz.
Abi sana battaniye getirdik.
Allah bin kat razı olsun abi ya.
Geçen sene uyku tulumu getirmiştik sana. Mont getirmiştik.
Evet abi ya, biliyorum abi. Uyku tulumum yine duruyor bu ablada. Kütüphanede.
Ha.
Yani kütüphanede duruyor.
Çok güzel.
İyi yapıyorsun amca.
Battaniye de vereyim, sarıl abi üstüne.
Allah razı olsun abim benim.
Yeter mi bir tane? Bir tane daha verelim mi?
Ha, yok yeter. Olmayan bir garip kardeşimiz olur, bakarsın ona da nasip olur.
Allah razı olsun hocam.
İnşallah abi.
Öyle. İnşallah nasip olur.
Allah'a emanet olun.
Onun da duası yeter.
Duanızı eksik etmeyin bizden.
Tabii. Onun da duası yeter. Sağ ol abim benim.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Hayırlı akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar.
Hadi abim benim. Allah gönlünüze göre.
Bu taraflarda gene var mıdır abi? Ne tarafta vardır?
Burada var, yanımızda bir kardeşimiz var.
Ha tamam abi. Allah razı olsun. O kardeşimize de verelim. Burada yok galiba kendisi.
Burada olması lazım abi.
Ha yatıyor mu?
Yatıyor burada.
Hocam şöyle bir selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm abi.
Hayırlı akşamlar.
Bak abiler battaniye almış, hepimize battaniye veriyorlar. Allah razı olsun.
Hocam buyurun.
Abi bak böyle poşetlerinde verelim.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Sabah taşırken rahat
Allah'a emanet olun.
Tamam abi, o doğru.
edin. Bu da poşeti.
Tamam.
Hocam Allah'a emanet olun.
Hadi abi sizden de.
Saygılar. Allah razı olsun.
Allah bin kat razı olsun.
Hayırlı geceleriniz olsun abi.
Sizden de hocam.
Sizin de abim, Allah kaza bela vermesin.
Amin hocam.
Ama ayaklarınıza kollarınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ ol hocam.
Cümlemizi.
Sıkıntı yok baba, yok. Ne mahsur olacak?
Hastanemiz yok yani.
Buyur babacığım.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Senden de. Ha. Hocam. Abinin yanına tatlı bırakalım. Abim şöyle bir de tatlı bırakayım sana. Afiyet bal şeker olsun. Hayırlı akşamlar. Allah yardımcınız olsun. Bismillah.
İstanbul'da birçok evsiz abimize yardımda bulunduk. Onlara battaniye verdik, içlerini ısıttık ve ağızlarını tatlandırma adına Asırzade Baklava'dan ve Pasantik'ten Furkan Atmaca kardeşimiz her birine tatlı ikram etti. Allah kendisinden razı olsun. Bu konuda bize sponsor olan Zeynep Koca ablama, Şakir Abbasov abime ve buna benzer birçok hayırsevere de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler olmasaydınız bu güzel şeyler yaşanmayacaktı. Çok tatlı bir geceydi ve bu konuda Furkan kardeşim bizle beraberdi. Kendisi her konuda bize yardımcı oldu.
Teşekkür ederim hocam. Valla öncelikle hem Bir Adım Derneği'ne ve bu hayırseverlere ben de çok teşekkür ederim. Bu gece çok farklı duygular yaşadık. O insanları gördüğümüz zaman ihtiyaçları var. Elimizde yettikçe onlara ulaşmaya çalışıyoruz ve sizin sayenizde böyle bir etkinlik diyeyim, sosyal projeye katılmak beni çok duygulandırdı. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün yaşadığım şeyleri tarif edemiyorum. Duygular çok karışık ve bir daha, bir daha, bir daha aynı şekilde inşallah hocam bu tarz projeleriniz olursa elimden geldiği kadar her zaman yardımda ve destekte bulunmak isterim. Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun kardeşim.
Sağ olun.
Görüyorsunuz, teşekkürler size. Bir başka videoda, bir başka çalışmada sizlerin karşısında olabilme dileğiyle sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet olun.
Bir tane de sana verelim.
Hayırlı akşamlar.
Üşüme.
Teşekkür ederim abi.
Abi hatta bir tane sen şöyle altına al.
Bir tane daha verelim hocam size.
Abi bir tane
Allah razı olsun.
Hocam.
Sağ olun.
Sarıl abi bari. Gel abi arkana atayım.
Şey yaparım. <clears throat>
Yere mi serelim? Hocam bir tane daha verelim, üzerinize serin rahat rahat.
Vallahi bu yeter bana be abicim. Yerimde yok. Şey
Ben sana poşetle bırakayım bunu. İki tane verelim size hocam ya.
yeter. Geçen de bırakmıştınız galiba. Siz bırakmıştınız galiba.
Biz geziyoruz elimizden geldik hocam.
Allah razı olsun hacı efendim.
Cümlemizden.
Vallahi iki tane vardı, camiye bıraktım. Bilmiyorum camide mi değil mi şimdi. Geçen de vardı, getirmiştiniz oraya.
Hocam
Bu da poşeti sabahleyin alırsın yani.
Eyvallah, sağ olun hacı efendim. Teşekkür ederim hacı babacığım.
Allah'a emanet olun hocam. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun efendim.
Bizlere çok dua et abi.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Duanız yeter bize hocam.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.